Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki nokta yedi güncellemesiyle birlikte oyuna yeni eklenen başarım görevlerinden dileğim gerçek oldu başarımı nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Onun haricinde WoW Mimari, Süper Savaşçı, Ördek Sürüsü ve Moda İkonu başarım görevleri nasıl tamamlanır paylaşacağım. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayan da bir zil var. Zili tüm yaparak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız da sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Bu dileğim gerçek oldu başarımından altmış beş başarım puanı kazanmak mümkün. Aynı zamanda bedava kalıcı unvan da kazanabilirsiniz. Şimdi görevleri inceleyelim. Bir defa hücum keysi kullan, bir defa Kamehameha kullan, bir defa Shenron'u çağır. Dragon Ball imtihanını bir defa tamamla. Görevlerimiz bu şekilde. bin B P, elli gümüş, altı klasik sandık kupon parçacığı ve bir adet ünvan kazanmak mümkün. Ünvanın ismi Efsanevi Takım, Efsanevi Kahramanlardan oluşan bir ekip yazıyor. Bu ünvanı gördüğümde Cycle, e, görevlerinden kazandığımız ünvanlar geldi. Yani aklıma o ünvanlar geldi, biraz üzüldüm. O ünvanları artık eskisi gibi kazanamıyoruz. Uzun zamandır o görevler gelmiyor. Bakın ki açığa çıkar bu şekilde oluyor. Shenron'u çağır bu şekilde. yedi adet ejder küresi var. Bu küreleri tamamlayarak Shenron'u çağırabiliyoruz. Ve özellik seçerek o çeşitli özellikleri kullanabiliyoruz. Kamehameha ve bu uçma tekniği. Bu arada oyunda aşağı iner inmez ejder radarıyla doğuyoruz. Ejder radarını çalıştırarak etrafınızdaki ejder kürelerini bulabilirsiniz. Bakın bu tarz sandıklar gösteriyor bize. Bu sandıkları açtığımızda ejder kürelerini elde ediyoruz. Kamehameha özelliği bu. Yerde mavi bir topçuk var. O topçuğu aldığınızda bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Bu arada canınızın da şu canınızın üstteki mavi barında full olması gerekiyor. Ki özelliği de şu. E, bu enerji nasıl elde edebiliyoruz derseniz de e, ufak keseler var haritalarda. Bu keseleri alarak da bu enerjinizi arttırabilirsiniz. Sonrasında zaten e, kendiniz hareketlerinize bağlı da o enerjiyi arttırabiliyorsunuz. Şimdi bir maçta Ki ve Kamehameha'yı kullandım ve burada ilerleme sağladım. Şimdi yedi tane ejder küresini tamamladım. Shenron'u çağırıyorum. İşte ipucu Mexaniki adlı oyuncu Shenron'u çağırıyor diye bütün oyunculara da böyle bir bildirme geliyor, bildiri geliyor. Ee, bize üç özellik sunuyor. üç özellikten birini seçme hakkımız var. Bu arada animasyonu bu şekilde gözüküyor. Bu arada etrafında çok pusan oyuncu var. Dikkatli olmalısınız. on bir Temmuz ile yirmi Temmuz tarihleri arasında güncelleme var. Ben güncellemenin ikinci günü güncelleme aldım. Ve güncelledim. Oyunda optimizasyon sorunları var. Bakın dilek tuta bastım. Malzemeler kazan diyorum. dört tane drop karşıma çıkıyor. Drop'tan güzel silahlar kazanabiliyorum. Şimdi bakın dört tane çanta bulunuyor. Hemen bunları açalım. Bildiğiniz drop eşyaları çıkıyor içerisinden.
Bakın şimdi açıyorum. Süper. A V M çıktı ve Kamehameha dediğim bu mavi topçuk bakın burada. Ee, Sazu fasulyesi mi bir şey fasulyesi yazıyor bakın. O fasulye de işte bu mavi can. Canı arttıran şey. Senzu fasulyesiymiş, pardon, ismini söyleyemedim tam. İşte A V M, Groza, M K falan filan kazanabileceğiniz sandıklar bu. Şimdi Shenron'u çağır görevi de oldu. Şimdi geriye kalan görev bu. Dragon Ball imtihanını bir defa tamamla. P U B G Mobile iki nokta yedi güncelleme notuna baktığımızda Dragon Ball imtihanı hakkında bir bilgi yazıyor. Dragon Ball imtihanı temalı maçlarda arka arkaya zaferler elde ederek özel öğeler kazan ve Dragon Ball imtihanını başlat. Dragon Ball imtihanını başlatabilmemiz için temalı maçlarda arka arkaya zaferler elde etmemiz gerekiyormuş. Ee, win aldık. Ee, win emojisi de bu şekilde gözüküyor. Peş peşe win almamız lazım bu imtihanı aktifleştirebilmemiz için. Ancak biz bir winle kaldık. Bizim bu imtihanı tamamlayabilmemiz için peş peşe zaferler elde etmemiz gerekiyor. Dragon Ball modu Erangel, Livik ve Sanhok haritasında yer alıyor. E, bu üç haritada bu imtihanı tamamlayabilirsiniz. Peş peşe zaferler almanız gerekiyor. E, şu an güncellemenin ikinci günü ve ben oyunu yeni güncelledim. Optimizasyon sorunları var. Bir de ben maç içerisinde şöyle bir sorun yaşadım. E, bu hızlı koşma özelliği var bildiğiniz üzere. Ki özelliği diye geçiyor. Livik'te ben hızlı koşuyordum. Ee, böyle sağlı sollu koşuyordum. Bir de farklı bir özellik var onun yanında. Bir butona daha bastığımızda böyle farklı koşuyor. Ben koşarken sol kısımda baygın olduğumu gördüm. Ama benim e, karakter daha hala koşuyor. Sonrasında oyun herhalde kendine geldi ya da bug'dan çıktı. Beni başka yere attı. Ben mesela sağdayken oyun beni sola attı. Farklı bir bug oldu. Yani ikinci win'i alacakken oyunun bug'ından kaynaklı maalesef win alamadık. Bu optimizasyon sorunları da yakın zamanda düzelecektir. Oyun en geç bir hafta içerisinde oyun içi optimizasyon sorunlarını düzelteceği ufak bir yama yayınlayacaktır. Dragon Ball imtihanını tamamlayabilmeniz için de arka arkaya zaferler elde etmeniz gerekiyor. Ben bir tane aldım. İkincisini alacağım zaman dediğim gibi bug yüzünden öldüm. Farklı bug'lar yaşadım. Ee, anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Yani gerekli bilgileri zaten videoda veriyorum. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğeni atarak, yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bu arada e, ben e, bu dileğim gerçek oldu başarımı için işte birden fazla kez Erangel ve Livik haritasında maçlara girdim. İlkin oyunu anlamaya çalıştım. İşte inceledim haritayı. E, genelde uçak sahibi ben oldum. Bundan kaynaklı e, beni tanıyan izleyicilerim çıktı. Buradan onlara da selam olsun. Hele bir tane çocuk bağırdı Mexaniki abla diye. O zaman daha çok şaşırdım ama böyle içten bağırdı ki ona buradan selam olsun eğer videoyu izliyorsa. Kayıtlı olduğum için ses açamadım. Yani kırdıysam kusura bakmayın. Kırmak istemezdim. Kayıtlı olduğum için sesimi açamadım. Seviliyorsunuz hepiniz, cansınız, iyi ki varsınız.